120. testimizin ilk sorusunda bize diyor ki boş bırakılan yerlere hangisi getirilemez? Şimdi önce bir cümleye şöyle bir göz atıyorum ben. Bakın nasıl bitmiş? Diyor Sait Faik diye bitmiş. Ve burada iki tane boşluk yan yana. Demek ki burada bir alıntı var. Sait Faik'in cümlesi kullanılacak. O zaman neyle başlaması lazım? Tırnak işaretiyle başlaması lazım ve tırnak işaretiyle bitmesi lazım. Önce bunları bir koyalım ve D'yi atalım. Böyle bir vakayı rüyada da görsem yine başımdan geçmiş sayılır. Şimdi büyük harfle başladığına göre nokta koyacağım. A'yı da attım. Başımdan geçmemiş olsa içimden, rüyamdan, bakın içimden virgül demiş değil mi? Rüyamdan, hülyamdan devam ediyor eş görevli sözcükleri saymaya. O zaman ne olacak burada da yine? Virgül olacak. Dolayısıyla B'yi de attım. Geçer miydi? Nedir bu? Soru cümlesi. Ne olacak sonunda o zaman? Soru işareti. Demek ki neye yer yok burada? 3 noktaya yer yok. Sait Faik'ten sonra da nokta koymam lazım. Çünkü burada bir yüklem var. Bu bir eksiltili cümle değil.